Bugün on iki Mayıs iki bin yirmi Salı, Mars günündeyiz. Ay Oğlak Burcu'nda ilerlerken daha organize ve disiplinli davranabiliriz. Sabah saatlerinde Plüton'la birleşen Ay, öğle saatlerinde Jüpiter'le yaptığı son kavuşum açısının ardından on üç yirmi dokuzda boşluğa girecek. Sabah saatlerinde daha kararlı ve hırslı olabilir, iş ve özel ilişkilerimizde talepkar ve tutkulu davranabiliriz. İş ve kariyer konularında ciddi görüşmeler ve verimli toplantılar da yapılabilir. Öğleden sonraki saatlerde Ay önemli bir açı yapmayacak ve boşlukta ilerleyecek. Bu nedenle önemli iş ve görüşmeleri sabah saatlerinde yapmak daha verimli olabilir. İletişim gezegenimiz Merkür bugün İkizler Burcu'na geçecek. Merkür kendi yönettiği ve çok güçlü olduğu İkizler Burcu'nda yirmi sekiz Mayıs'a kadar ilerleyecek. Bu dönemde zihinsel enerjimiz yükselirken günlük yaşamımızda iletişim, seyahat, eğitim, ticaret ve yakın çevre ilişkilerinde daha hızlı ve verimli bir dönemde de olabiliriz. Ay on sekiz otuz sekizden itibaren Kova burcunda ilerlemeye başlayacak. Akşam saatlerinde Satürn'le birleşen Ay, İkizler Burcu'na geçen Merkür'le üçgen görünüm yapacak. Zihinsel hareketliliğin artabileceği akşam saatlerinde yeni fikirler üretebilir, uzun vadeli hedeflerimize odaklanabiliriz. Teknolojiyi ve dijital platformları aktif olarak kullanabilir, bilgi paylaşımları yapabiliriz.